Bak anlıyorum. Ama bu şekilde olmaz. Bu şekilde... Ben de şaşkınım ama bu şekilde hiçbir şeyi çözemeyiz.
Hayır, asıl bu şekilde çözülür. Geçmişte olup biteni ancak bu şekilde öğrenebilirim.
Aklındaki nedir?
Bilsem, bilmiyorum ki. Hep bir gariplik var. Annem benim annemden nefret ediyor ve nedenini de bilmiyorum. Anlayamadım bir türlü.
Baba, Gonca'nın ailesiyle bizim ailemiz arasındaki problem nedir?
Annen benim annemle küs olduklarını söyledi. Canan Hanım, annemle neden küstünüz?
Canım senin annenle bir tek ben değil, cümle alem küstü.
Neden? Suçu neydi acaba?
Vallahi suçu günahı boynuna. Ben o kadarını anlatamam ama bak düşün ki cümle alemle kavga edip küsüp ta buraları terk edip İstanbul'a kadar kaçacak neler yaptı ne olaylar oldu. Gerisini sen düşün artık.
Neymiş o fena olaylar? Yani hadi benim düşünmeme gerek kalmadan siz söyleyin bana. Neden gizli kapaklı konuşuyorsunuz?
Anne gerçekten ben bile sıkıldım artık bu durumdan.
Tamam. Hazır mısın güzelim? Anlatayım ben sana hepsini.
Canan, yeter. Ya bu hanım kızımızı kimsenin üzmeye hakkı yok, değil mi?
Rıfat Bey, nezaketiniz için çok teşekkür ederim. Ama ben duymam gereken her şeyi duymaya hazırım şu an.
Tamam. Aç kulağını dinle o zaman kızım. Senin o annen var ya.
Canan, Canan.
Gonca, Gonca kızım.
Babam.
Baban mı?
Kızı yetmedi. Bir de bu babası çıktı ya.
Gonca!
Ya bey amca bir dur, dur! Çaldın kapıyı, selam verdin açtık, değil mi? Ne yükleri veriyorsun içeri? Ha?
Gonca! Gonca kızım! Gonca! Gonca neredesin?
Baba, ne yapıyorsun? Ne oluyor? Bırak! Bırak!
İyi misin? Kızım.
Ne
İyi misin? Ha?
Yavuz, Yavuz bırakın, Yavuz bırak!
Bir şey yapmadım.
Ne işin var senin burada?
Hadi yeter gidelim. Ha?
Gerçekten de yeter. Susuyoruz, ediyoruz ama sen nasıl gece gece gelip benim evimi basıyorsun lan? Ha?
Bana bak Halil Atabey. Her şey senin başının altından çıkıyor. Kızımı rahat bırak. Onun kılına zarar verirsen var ya öldürürüm lan seni.
Baba!
Öldürürüm seni ha. Öldürürüm lan bırak.
Ne diyorsun be ha? Ne diyorsun?
Tamam.
Tamam. Yavuz! Atın şu adamı dışarı. Atın dışarı! Atın!
Yavuz! Sen nasıl tehdit edersin beni ha? Nasıl ailemin önünde beni tehdit edersin?
Baba tamam yeter hallediyorum.
Neyi hallediyorsun be? Neyi hallediyorsun? Adama şöyle okkalı bir tane çakamadın bile.
Halil.
Halil içeri! Hadi.
Yürü.
Yürü!
Baba canımı acıtıyorsun. Canımı acıtıyorsun diyorum.
Ya namussuzlar. Ben onlara göstereceğim.
Arzu, Ece ile siz içeri girin, ben hemen geliyorum.
Ne yapayım beyim? Polise haber vereyim mi?
Gerek yok Yavuz.
Sana ne dediler ha? Ne dedilerse hiçbirine inanmayacak. Ya sen niye benim sözümü dinlemiyorsun? Ha? Niye bu Atabeylerin kapısına yamanıp duruyorsun?
Yamanıyorum ben. Ben yamanıyorum öyle mi?
Bu Atabeylerin sen oyuncağı oldun. Bırak artık şunları.
Abartıyorsun. Abartıyorsun. Bu kadar da fazla artık. Hak etmiyorum ben bunları. İstanbul'a falan da gelmiyorum. Gelmiyorum, anlıyor musun?
Gonca.
Ben annemin evinde kalacağım. Rahat bırak beni. Rahat bırak. Senin ne işin var burada?
Tahir amca çağırdı beni.
Beni annemin evine bırakır mısın?
Alayım.
Toprak, hadi. Seni bekliyorum.
Kapat kapıyı Yavuz. Heh. Şimdi bak tam yörük kadını olmuşsun ha.
Tabii canım. Ne sandın beni? Oh tamam. Yörük kadını gülümserin kızıyım. Hoş geldin.
Hoş buldum.
Ya dün akşam için
Şş, tamam tamam, ben bunları konuşmaya gelmedim buraya.
biz daha ne kadar böyle kalabiliriz? Merak ediyorum.
Ben gülleri ağlatana kadar böyle seyredebilirim seni.
<laughs> Anlamadım o ne demek. Güller neden ağlatsın ki beni?
Yani
Oh tamam bebeğim, tamam tamam. Kıyamam ben sana. Sen anneni mi özledin? Biliyorum aşkım, annesizlik çok zor biliyorum. En iyi ben anlarım seni. Değil mi bebeğim? Bulacağız onu.
aslında sürüler şu ileriden geçiyor. Oradan koptu geldi herhalde. Ben annesini bulabilirim onun. Ver bana ver.
Al da biraz beklesin. Ne be? Geç bakalım şöyle.
Sen hep böyle misin?
Nasıl?
Ne bileyim, her şeye yardım etmeyi çok seviyorsun.
Ha. <laughs> Yani kimse üzülmesin istiyorum ben. Herkes olması gerektiği yerde mutlu olmalı bence.
Sence ben mutlu olabilecek miyim?
Olman gereken yerdesin.
Hı?
Biz buradan başka bir yerde mutlu olamayız ki.
Yani durumumuz farklı gibi bence.
Aslında bence bayağı benziyoruz.
Nasıl yani?
Anlatacağım. Ama önce bir sürprizim var benim sana.
Ne sürprizi?
Görürsün.
Nasıl yani? Sen salıncak mı yapacaksın bana?
Tabii. Arzu'ya daha önce defalarca kurdum.
İstanbul'da babam da bana salıncak yapardı. Heyecanlandım.
E o zaman hadi kapıyı açın da içeri girelim Yörük Hanım.
Buyurun Mimar Bey. Çok teşekkür ederim. Çok mutluyum.
Öyleyse ne mutlu bana.
Senin yanındayken sanki her şeyin üstesinden gelebilecekmişim gibi hissediyorum. Ama bazen de çok korkuyorum. Ya yapamazsam, uyum sağlayamazsam buralara. Ne bileyim, anlıyor musun?
Ben de buraya ilk döndüğümde benzer korkular hissetmiştim.
Döndüm derken nereye gittin ki?
Uzun süre yurt dışında yaşadım ben. İtalya'da. Hem mimarlığı orada okumuştum. Yani galiba hani bir yerde oranın dilini öğrenecek kadar uzun süre yaşadığında oralı gibi oluyorsun. Evin gibi oluyor orası. Sanki. Yabancılaşıyorsun.
Neden döndün peki?
Aile işleriyle ilgilenmek için. Babam çağırdı. Ben de düşündüm, taşındım. Memleketime dönmeye karar verdim. O yüzden benziyoruz dedim zaten. Beni babam çağırdı. Seni de bir bakıma annen çağırdı.
Evet, benziyoruz. İtalya'yı özlüyor musun?
Bazen yani ama oradayken burayı daha çok özlüyorum. Eğirdir'i çok seviyorum. Senin de sevmen için elimden geleni yapacağım. Tabii istersen.
Çok isterim.
Ne oldu?
Ece. O da seninle birlikte miydi İtalya'da? Geçen gün sizi restoranda gördüğümde bayağı bir samimiydiniz.
Sana karşı dürüst olacağım.
Lütfen.
Ece ile biz 3 sene kadar birlikteydik.
Anladım.
Ama bu geçmişte kalmış bir mesele, tamam mı?
Restorandayken Ece pek geçmişte bırakmışa benzemiyordu ama.
İnan umurumda bile değil bu. Ben İtalya'dan dönerken ayrıldık biz. Şimdi iş için Isparta'ya dönmüş.
İş için.
Yani. Annemle de arası çok iyi. Annem sever onu, o yüzden niyeyse bizim konakta misafir ediyor. Ama bak inan bunun dışında başka hiçbir şey yok. Şu an var ya, bundan başka her şey anlamsız.
Ece'yle artık bir bağın yok yani.
Yok.
Tamam. Beni sallar mısın?
Hı hı.
Daha yükseğe. Daha yükseğe diyorum.
Tamam.
En yükseğe çıkmak istiyorum. <laughs> Kopmaz değil mi?
Hayır.
<laughs> Hadi daha yükseğe. <laughs> Bak. <laughs> Uçuyorum.
İyi misin?
İyi.
Güller ağlatana kadar seni seyredebilirim ne demek?
Masum ve güzeller güzeli bir kadın düşün. Yerinden yurdundan olmuş. Gittiği yerde karşılaştığı gerçekler üzmüş onu. O kadını nasıl mutlu edersin?
Nasıl?
Bence onu mutlu etmenin en iyi yolu onu güllerin arasına bırakmak. Çünkü gül kokusu hüznü hemen mutluluğa çevirir. Keder kuş olur, uçar gider.
Güller hiçbir zaman ağlatmayacak onu öyleyse.
Hı-hı. Güller ağlatana kadar. Yani sonsuza kadar.
Ya o kadının yaşadıkları, yani ailesinin başına gelenler ağlaması için yeterliyse?
Ailelerimizin arasında yaşananlar benim hiç umurumda değil.
Ya bu yaşadıklarımız hiç bitmeyecek bir kışın habercisiyse?
Senin kışını bahara çevirmek için aşamayacağım engel yok. Çünkü ben...
Çok güzel.
Baba?
Toprak!
Babanın geleceğini biliyor muydun?
Yok, hayır.
Neden gelmiş olabilir?
Bilmem. Şimdi anlarız. Burada beklesen. Baba hayırdır?
Oo! Toprak Bey'imiz de buradaymış. Tabii ya. Başka nerede olacaktı ki? Tabii, tabii. Kızın babası gece evimi bassın, sabahına oğlum kızın kollarında alsın soluğu. Aferin sana.
Baba biraz ayıp olmuyor mu?
İşte ben de onu söylüyorum. Toprak Efendi biraz ayıp olmuyor mu? Hı? Senin şimdi ailenle birlikte işinde gücünde olman gerekmiyor mu?
Ya halini hatırını sormaya geldim işte. Geçeceğim şirkete, tamam.
Niye?
Senin ne işin var burada?
Gonca'nın bütün sorularının cevabını vermeye geldim.
Annem bu. Yanındaki kim?
Arkadaşına göster. O çok iyi tanır.
Ya doğru dürüst açıklasana şunu, ne bu?
Büyük bir günahın vesikası.
Ne demek istedi baba? Ha?
Bu benim annem. Bu kim?
Benim annem.
Nasıl yani? Annen burada hamile ama babanla İstanbul'da tanışmamışlar mıydı?
Evet, evet. 19 Şubat 1990. 19 Şubat 1997. Benim doğumumdan 4 ay önce çekilmiş bu fotoğraf. İnanamıyorum. İnanamıyorum. İnanamıyorum, inanamıyorum. Koca bir yalanın içinde yaşamışım ben. Bunca sene hayatım boyunca kocaman bir yalanın içinde yaşamışım. Yemin ederim hissetmiştim Toprak. Yemin ederim hissetmiştim.
Tamam. Sakin ol. Peşin hükümlü olma. Bir önce anlayalım işin aslını, olur mu?
Toprak?
Gonca, ya ben mesajını alınca endişelendim, iyi misin?
Duygularım biraz karışık.
Ya ben babam adına çok özür dilerim. Yaptıkları çok yanlıştı.
Ailelerimizin hatalarından biz sorumlu olabilir miyiz sence? Rica etsem beni eve bırakır mısın?
Tabii.
Öpeyim.
Canım anam. Görüşürüz.
Görüşürüz toprağım. Dikkatli sür.
Baş üstüne.
Babam. Yani benim gerçek babam başka biriymiş.
Bunu babamın getirdiği fotoğraftan mı çıkardın?
Evet. Sen biliyor muydun yoksa? Ha?
Yani babamın peşinden gittiğimde buna benzer bir şeyler söyledi ama ben tam emin olamamıştım açıkçası.
Dün akşam annenin masada söylemek isteyip de söyleyemediği buydu kesin.
Gonca, belki üstüme vazife değil ama bir soru sorabilir miyim?
Tabii.
Baban, yani Tahir Bey senden bu gerçekleri bunca yıl neden saklamış? Gerçekten anlamıyorum.
Üzülmemi istemedi. Beni korumak istedi o yüzden.
Babam gelmiş. <laughs> Kıyamadı kızına. Baba! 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 Baba kızın geldi. Baba! Kızın geldi. Baba. Toprak. Yok, evde değil. Ama arabası burada, anlayamadım.
Şuna bir bakar mısın?
Ne olur aklıma gelen başıma gelmesin.
Gonca gülüm, benim kanımdan olmasan da benim canımdansın. Buraya gelmeden önce sana orada neyle karşılaşırsan karşılaş, seni en çok ben seviyorum demiştim. İşte bütün gerçekler karşında. Yıllarca seni korumak için gerçeklerin üstünü örttüm. Bunun için senden özür diliyorum. Ve hala seni en çok ben seviyorum.
Gitmiş. Benim yüzümden gitmiş. Ne yapıyorsun?
Yürü hadi gidiyoruz.
Nereye?
Ya babanı yolda yakalayıp geri getirmeye.
O nasıl olacak?
Benim bu konudaki tecrübelerimi yabana atma bence.
Yakalayabilecek miyiz?
Yapabiliriz, bana güven. Hadi. Bir baksana, Ali olabilir.
Ha evet, otobüsün plakasını göndermiş.
Ah benim Ali'm be, kaçmaz ondan.
Otobüs 15 dakika önce otogardan ayrılmış.
Tamam, o zaman sen gözünü dört aç, plakayı görürsen söyle bana, olur mu?
Tamam.
Şu otobüs olabilir mi? Baksana.
Biraz daha yaklaş.
O mu?
Değil.
Öyleyse devam.
Çok kırdım babamı. Ya kızım deme dedim resmen. Çok ağır konuştum.
Yaşadığın olayın etkisiyle öyle davranman çok doğal. Çok normal bence. Babanı çok seviyorsun, ona çok düşkünsün çünkü.
Daha yeni tanıştık ama sanki yıllardır beni tanıyormuş gibi konuşuyorsun.
Hani bazen bir gün bir ömre bedeldir derler ya. Sanki seni hep tanıyor gibiyim.
Yaklaşsana. Ha, evet Ali'nin verdiği plaka.
O zaman umarım yolcular onlara erken mola verdirdik diye çok kızmazlar.
Dur dur! Baba! Durun! Baba! Ha, burada burada baba. Baba dur! Baba! Durun! Lütfen!
Gonca.
Durun! Şoför bey durun lütfen. Baba lütfen, lütfen dur. Şoför bey lütfen bir durun.
Şoför bey, kızım.
Acil bir durum var galiba. Duralım mı?
Lütfen durabilir miyiz?
Baba. Baba. Özür dilerim. Senin hakkın ödenmez. Evet, sen annemden bana kalan tek yadigarsın. Çok özür dilerim.
Kızım. Canım benim. Canım kurban olurum ben sana.
Gitmiyorsun değil mi bir yere?
Sana kim kahvaltı hazırlayacak?
Sen.